Burada bir sürü jelibonlarımız var ve jelibon challenge oynuyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Kapatın gözlerinizi. Şimdi herkes kendisine bir kutu seçsin.
Ben bunu istiyorum.
Herkes üç deyince açıyor. bir, iki, üç.
Ben bunu istiyorum.
Demir'e kirazlı çıktı. <laughs> Defne'ye de. <laughs> Evet, kirazlı jelibon.
Bu.
Defne'ye de solucanlı jelibon çıktı. Kapatın gözlerinizi. Kapatın. Defne sen de kapat gözlerini. Evet, yeniden tabaklarınızı hazırlıyorum. Gözlerinizi açmak yok, tamam mı? Evet, gözlerinizi açın, kendinize kutu seçin.
Ben benimkini diyorum.
Onu mu istiyorsun? Tamam. Demir sen hangisini istiyorsun?
Bu.
Onu.
Değil.
Bekleyin, bekleyin ama üç deyince açıyorsunuz. bir, iki, üç. <laughs> Bakayım bir göster ne çıktı. Sana çilekli, çilekli sana kolalı jelibon.
Oldu. Bu.
Evet, seninki de çilekli jelibon. Çok güzel.
İki. İki. Bu.
Evet, kolalı az önce çıkmıştı. Şimdi çilekli çıktı. Hadi kapatın gözlerinizi. Evet çocuklar, gözlerinizi açabilirsiniz. Herkes kutusunu seçsin.
Ben bunu.
Onu istiyorsun. Tamam. Demir sen hangisini istiyorsun?
Değil.
Tamam, o da senin olsun. Üç deyince açıyoruz. Bekleyin. Bir, iki, üç. Wow! Defne sana solucan çıktı Demir.
Bu.
Meyveli jelibon mu çıktı sana da?
Bu.
Karpuzlu, böğürtlenli meyveli jelibon çıktı.
Bardım.
Defne bakayım bir sana solucan jelibon. Beğendiniz mi jelibon oyunumuzu? Hadi bakalım, afiyet olsun çocuklar. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.